Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzilerle ne çıkarsa on ye challenge çekeceğiz. Bu yüzden alışverişe geldik. Ay gözüme yağmur damlası girdi. Yağmur yağıyor bu arada şu an. Saçlarım kabardı. <sighs> Neyse ki güzelim. Selam versenize lo.
Selam.
Şu an üç tane şey ekledik. Birincisi bu çilekli kefir. İkincisi şöyle atıştırmalık peynir ve atıştırmalık peynir ne Arda ne ben seviyoruz. Üçüncüsü protein barlarının hepsi çok kötü oluyor. Bir de bunu aldık bu yüzden. Şimdi bir tane içecek alalım dedik. Şimdi şunları ekledik. Bir tane zeytinyağlı yaprak sarma. Bir tane şöyle bir enerji içeceği bulduk ve dedik bunu ekleyelim. Ee, bir de humus ekledik. Arkadaşlar en son böyle oldu sepetimiz. Geçince detaylı göstereceğiz. Siz ne demek istiyorsunuz? Ay.
Mide bulantıcı birimiz kusacak hissettim. Baktıkça midem kalktı.
Evden de bu arada bir, bir sürü şey ekleyeceğiz. Turşu falan. Ve evdeki o biber turşusunu ben yemedim.
Ben köz biber.
Ve <laughs> midem bulanır diye aynen.
Ben yedim.
Onu da eklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar öyle mide bulandırıcı şeyler aldık. Öyle mide bulandırıcı şeyler aldık ki. Alışveriş videosunu bundan sonra eklerim herhalde. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok mide bulandırıcıydı. Yani bu paraya değmez.
Güzel.
Deneyelim bakalım. Ee, ekonomi kötüyse ben ne yapayım yani? Neyse. Burayı kırpacağım. Evde görüşürüz. Bay bay desenize. Hayırsızlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur, kuzenim Damla, kuzenim Mihrimah, kardeşim Arda. Bugün sizlerle marketten bir şeyler aldık. Ayrıca evden de bir şey ekledik. Evden eklediğimiz şey turşu. Böyle közde biber turşusu. Bunları teker teker deneyeceğiz. Çoğunu sevmediğimiz şeyler. Öncelikle size ne aldığımızı gösterelim. Yaklaştı böyle.
Şöyle yeni yeni çıkmış sanırım.
Sonra bir tane böyle bir içecek.
Bir tane galetamsı bir şey.
Peynirli sandviç. Fırında nohut. Mükemmel. Çok güzel.
Şöyle Choco Jello.
Şöyle Ülker'in Antep fıstıklı şeyi, milföyü.
Yaprak sarma. Ve kefir.
Çilekli kefir. Ve böyle atıştırmalık bir peynir. Ay bu arada bu eriyor. İmdat.
Çilekli çikolatalı bir tane protein bar.
Protein var.
Avşar'ın böyle karadutlu orman meyveli bir şeysi.
Hayır.
Sarma.
Onu sarmaya gösterdik. Şöyle köz biberli ve kıtırlı bir humus.
Kuru incirli, işte fındıklı yulaf topları.
Ondan sonracığıma ve böyle kokonat latte. Şimdi bunları teker teker deneyeceğiz, tadacağız. Bu arada biz aslında şey yapacaktık. Ne çıkarsa onu ya çekecektik. Ama ondan sonra dedik ki hepimiz her şeyi deneyelim. Aa bu arada Alaska frigomuz var. Onu onu da getireceğiz.
Hmm.
Baharat.
Bu arada ben bunu denemek istemiyorum değil, istiyorum yani.
Buram buram.
üç, iki, bir.
Hmm.
Güzel.
Korktuğum kadar değilmiş bu arada.
Güzelmiş.
Biraz fazla baharatlı. Bunun üstüne neye gider biliyor musunuz?
Hayır, onu yemeyeceğim ben.
<laughs> Erimekte olan peynir.
Evet evet ben yerim bu arada, çok severim.
Hepimiz her şeyi yiyeceğiz.
Ben yemeyeceğim.
Hepimiz. Hepimiz her şeyi yiyeceğiz.
Hı hı.
Güzele benziyor ama bak.
Evet ben peyniri çok seviyorum.
Hmm. Ben de.
Isır.
Tamam ilk önce ben sileyim.
Abi.
Ben yemeyeceğim.
Arda azıcık bir şey burnunu kapatıp yemek zorundasın.
Hı hı.
Arda yemek zorundasın.
Yemeyeceğim.
<laughs> Yemek zorundasın.
Yemeyeceğim. Hayır yemem, ben peynir yemeyeceğim.
Salak.
Hayır yemeyeceğim.
Yiyeceksin. Ben yedim.
Yenir.
Yenir bu arada.
Bana ne, yemeyeceğim.
Gayet güzel.
Ben yemem.
Kaşar peyniri.
Ben azıcık bir şey aldım çünkü sevmiyorum kesinlikle.
Çok güzel bence.
Şimdi sıradaki şey. Bunları karıştırsak bir şey olmaz ama hayır.
Çalkaladın mı? Allah'ım.
Ya bu gürültü ne ya? Neyse arkadaşlar şimdi deneyeceğiz. Ay şunu açsana.
Bence bardaklara koyalım.
Salak öyle şey yapma. Hayır bunu koymayalım, diğerlerini koyalım.
Bardaklara koyalım.
Herkes bir uçtan içsin, tamam.
Ben bu arada kefir asla sevmem.
Ben hiç içmedim.
İçmiyorum. Ne?
Ben daha önce çilekli denedim.
İçmedin mi?
Severim severim.
Ben içmedim hiç.
Ay şunu açsana dedim.
Ya şunu zaten yarısını açmışım arkadaşlar.
Tamam çıkar.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Tam açmayalım.
Hepimiz deneyeceğiz lo. Lo. Evet tamam ilk ben başlarım, ağlamayın.
Sonra ben içeceğim.
Ne biliyor musun? Danone puding.
Çilekli süt gibi mi?
Danone puding. Çok güzel. Hangisi sıradaki olmak istiyor? Tamam.
Güzelmiş.
Danone puding.
Hı hı.
Bu arada bu videoda hiçbir reklam yoktur. Danone puding.
Evet bence de.
Akıyor akıyor.
Danone puding.
Evet.
Çok güzel.
Bir de şey, hüptürük, hüptürüğe benziyor bak.
Ben çok seviyorum çilekli kefir. Hı hı.
Hı, evet evet hüptürüğün aynısı.
O da Danone puding şey. Şimdi sıradaki bence çilekle başladığımız için çilekli bir şey olabilir. Ve bu ikisini deneyebiliriz. Önce bundan başlayalım. <laughs> Ben bundan çok korkuyorum çünkü protein barlar, protein, protein barların hepsi çok kötü oluyor bence.
Evet bence de.
Katılmıyorum buna.
Ben katılıyorum.
Bence güzel ya.
Sadece bir tane Corny'nin kırmızı bir protein barı vardı. O güzeldi.
Koparsanız arkadaşlar hijyen.
Hepimiz kuzeniz zaten. Bilmiyorum. Ben buna takılmıyorum o yüzden.
Yani ben kimseden tiksinmiyorum yani.
Ben de takılmıyorum.
Şöyle.
Arda kameranın önüne koymalı o.
Niye?
Kamera
Niye herkes vesikalı fotoğraf çekiyor? <laughs>
çilekli ve kakaolu.
Evet.
Evet.
Zaten yedim bile.
Fıstık kokusu da alıyorum.
Evet ben de fıstık kokusu alıyorum.
Evet evet. A- Alttan bir fıstık kokusu geliyor.
Bunu izledikten sonraki düşünceleri çok merak ediyorum.
Bunu koyamayacağım.
Hanım eller.
Çıktı. Bu arada biz bu videonun e, yıllar öncesinde bu videoyu değil <laughs> biz yıllar öncesinde Arda'nın kanalı yıllar
Hayır. Burayı kesiyorsun. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
benim kanalım var. Tamam ya sus ya. Şimdi sıra
Ben
Bunu yutmadım bu arada.
bende ezan bitine göre. Bunu deniyoruz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ablamın yorumlarını dinlemedik. Abi
Gayet
Yorum yaptı.
sana, sana bekliyorum.
şekersiz ama güzel.
Ya. Ben beğenmedim. Kuru. Kötü.
Ben de tadacağım birazdan.
Ama şey tadı kurtarıyor.
Aç kalındığında yenmesi gereken bir şey.
Direkt
Aynen. Bir de çok kuru ama.
Maşallah hepsini yedim.
abi bitirdi.
Güzelmiş.
Yenir ya.
Beğendim.
Sıranı devret.
Yenir.
on üzerinden yedi buçuk.
Ben on üzerinden dört beş
Tadı yok gibi.
İşte bir şey yemiyormuşsun.
arası bir şey veririm yani.
Yedi buçuk.
Aynen, aynen. Şimdi hazırsanız buna geçiyoruz. Ben bunu daha önce tattım ve gerçekten çok seviyorum bunu.
Hiç tadına bakmadım ilk defa.
Ama çok kötü duruyor dışarıdan bence. Yani tadı dışarıdan baksam derim ıy bunun tadı kötü. Ama tadına bakınca dedim çok güzelmiş.
Tadına bakalım.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Hmm, şey tadı
Hı.
Bu sonradan daha iyi bir tat geliyor yedikten sonra.
var bunda. Neydi ya? Neyse sonradan gelir.
<laughs>
<laughs>
Arda en büyük ısırı. <clears throat>
Tadına varmak için.
Artı iki. Isırık. Sayıyorum. Lokmanı sayıyorum.
Lokmalarını mı sayıyorsun? Tamam Arda devret artık. Nasıl?
Yani güzel bir tadı var ama
Çok şekerli.
Bak döktün ha.
aynen. Çok şekerli.
O kadar çok şey yiyince tadı gelmemeye başladı.
Şimdi arkadaşlar bardaklarımızı aldık buraya ve bunu açacağız.
Turunç.
Bundan hiç ümidim yok.
Herkese bir yudumluk al. Bir yudumluk koy. Ben bundan hiç ümitli değilim. Tadının çok kötü olduğunu düşünüyorum. Hiç de içmedim.
Ben de.
Hep de böyle aşırı...
Bir sessiz olsaydınız da açıldığı şeyi duysaydık sesini.
Ay! Dikkat et. A S M R kanalı değilim canım. Evet şimdi bakalım. Gel azıcık kay.
Şifa hazırlıyorum.
Arda bana niye fazla koydun?
Tamam, ben alırım.
Bana çok az koyar mısın abi?
Tamam yeter.
Bitirmek zorundayız.
He bu normal gazoz. Okey. Ama rengi yani çok zararlı duruyor. Dur Mihrimah görünmüyor.
Hı.
üç, iki, bir.
İki bir.
Normal gazoz yani.
Normal gazozmuş tamam.
Güzel.
Korktum.
Hiç de aynen hiç korktuğumuz gibi bir şey
İçilir.
E, aynen.
yokmuş.
Bitir onu.
İçecek denedik. Şimdi neye mi geçiyoruz? Bir dakika. Şimdi viralleri deneyelim yani. Sarma ve közber humus deneyelim mi?
Bence de.
Allah.
Şu an buna çok ümitliyim.
Ay evet, ben de şu an bundan çok ümitliyim. Güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada Burcu yaprak sarmayı ben denedim. Viral olduğu gün ben gitmiştim şans eseri. Onu aldım, denedim.
Şuradan. Bak bir de buradan açacağım.
Tatlıydı, pek benlik değildi ama bilmiyorum, bu güzel duruyor bayağı, paketlemesi
Hı hı.
Tamam.
hoşuma gitti.
Bir dakika.
Evet, konserve.
Şöyle.
Açalım.
Al.
Arda, benim kanalım. Kocaman lan.
Çatalımız var mı?
Çatal gidip
Peçete getir ya. Islak mendil ya da peçete.
Çatal da getirdi ama.
Çatal kirletmeyelim.
Çatal.
Bu arada yaprak sar- sarması buram buram bir yaprak sarması kokuyor.
Şey kokuyor ya. Kuş üzümü kokuyor. Kuş üzümlü bu.
Hayır, kuş üzümlü değil bu arada.
Kuş üzümlü bu.
Hayır değil.
Tam göreceğim. Bu ne lan, soğan mı?
Değil.
Ne?
Evet.
İyi sanırım.
Evet.
Ey. Ama çok yağlı.
Ve şey ya asla dışarıdan gözüktü değil yani.
Yaklaş.
Evet, bayağı yaklaş ama çünkü çok dökülür belli.
Yaklaş orada. Orada at ağzına.
İçinde beş tane mi ne var bu arada? Evet, içinde bir dakika göstermedik ki. Neyse, damla şu an görüyorsunuz. İçinde beş tane var. Oha, tekte yedi. <laughs>
Akıyor akıyor ama.
Akıtıyor, akıtıyor. Gösterebilir miyim bilmiyorum. Gösteremem şu an çünkü çok yağlı ama içinde beş tane var bu şekilde büyük büyük kocaman.
Gösteremezsin. Hadi ye artık.
ya
Kız yorum yapsın.
yani işte normal sarmalara benziyor ama aşırı böyle sıvı yağ gibi bir şey var.
Şu şekil.
Kırıldı. Kuş üzümü de yok bu arada.
Kuş üzümü var. Ben böyle sarma pek sevmiyorum. Yani zeytinyağı var. Limonsuz, tatlı. Benlik değil.
Tuzlu olması gerekiyor biraz.
Bence de böyle o limonun ekşisinin tadını alman gerekiyor.
Hem ekşi olacak hem iç baharatlı olacak.
Zorda kalmadıkça yenmemeli.
Hı hı.
Akan yağı görüyorsunuz.
Bir de sarmalar çok mu büyük?
Evet, çok kocaman.
Evet.
Ama güzel yani. Kötü değil. Kötü değil bence. Ben beğendim. Ama çok kocaman ya.
Mm-mm.
Ve Burcu'dan daha güzel. Daha biraz ev yapımı tadıyor.
Yen, yani yenir mi yenmez.
Mm-mm.
Ben yerdim ya. Ya dayı.
Yemek keyif programı.
yirmi at deniyor. Kadraja gir. Çok üçte kalma.
Yavaş.
Ama
Eğil
Akıyor akıyor.
çok yağlı
eğil eğil eğil. Eğil.
Ay.
abi.
Arda yapma. Kız dur.
Bir şey diyeceğim, bu çok yağlı ama.
Evet.
Ve hiç güzel değil.
Ben beğendim. Fena değil.
Yani ben sarmayı az pişmiş seven bir insanım. Bu hamurlaşmış resmen.
Aa, biraz öyle evet.
Evet. Ve çok akıyor.
Sarma gibi değil.
Sarma
Tam bitir onu.
Sen bitireceksin ama
değil yani.
Bitir onu.
onu.
Atsana.
Atsana, <laughs> aynen ben onu atsana. Arka, kamera karşısında şu an aşırı e, kibar olacak. Olmadığı gibi davranacak. Ben gerçeğim ulan. Benim kanalımda herkes olduğu gibi davranır arkadaş. Bu iş
Aynen.
Ben bak hepsini attım yani.
böyle. Evet. Tamam. Afiyet olsun.
Çaktım.
Şimdi bundan sonra bir içecek denememiz gerekiyor ama deneyeceğimiz şeyler çok fazla olduğu için, sarma da o kadar kötü olmadığı için şimdi içecek denemeyeceğiz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Hayır.
Hayır, hayır.
Önce bir içecek denemeliyiz.
Mm-mm, mm-mm.
Hayır hayır Arda bir dakika, biz daha zaten bir tane denedik akıllım. İçecekten sonra ilk bunu denedik zaten mantıken.
Hayır ya. Bu olamaz ya.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Ay açamadım.
Ver açayım. Ver açayım.
Humustan çok korkuyorum.
Evet.
Sanki böyle
İlk ben denerim, korkmayın.
İlk ben deneyeceğim ya.
Hayır ya Arda, kanal, kanal benim.
İlk sırada ben varım.
ama iyiymiş bu arada ekmeği.
Hı.
Güzel böyle kuru duruyor.
Aa bakınız şu şekilde ayrıldı.
Ekmeği dur.
Güzele
İçindeki
Kıtırı var.
benziyor.
ne?
Köz biber işte. İçinde köz biber var şu şekilde. Bir de kıtırı var.
Ne kadar
Açtık şu şekil. Kıtırlarımız da bu şekilde.
Şu an az buçuk bir koku aldım ve iğrenç.
Tamam. Yo güzel.
Midem bulandı.
Değil mi?
Şimdi kıtırla deniyorum.
Böyle çok iğrenç.
Pişt, susun. Bir dakika. Şöyle köz biberinden de alacağım.
iyi.
Hmm. Ben çok beğendim. Hmm. on üzerinden on veriyorum. Çok beğendim. Köz biberinden de al. Herkes bir tane köz biber alabilir.
Sen iki tane aldın.
Bir tane son aldım.
İki tane aldın.
Köz bibersizdi. Hayır.
O kıtır ses.
Evet çok güzel. Ben bunu tekrar alırım bu arada. Miyim al. Damla en sona kaldı. <laughs> Benden başlayınca en sona kalıyor.
Acımsı.
Bir şey değil mi? Ben köz biber almayacağım ya.
Al al.
Vallahi almayacağım.
Al.
Al. Vallahi bak güven.
Al.
Yok ya.
Al.
Acısı hoş bir tat bırakıyor.
Çok güzel.
Alabilsem alacağım da.
Ama sade yenmez.
Zaten bundan yeniyor işte.
Tamam işte onunla da sade yenmez.
Aynen. Hayır böyle güzel.
Hayır.
Bu da zeytinyağlı kıtır.
Yorumlar.
Güzel.
Aa ben hiç korktuğum gibi değilmiş.
Çok güzel.
Ya değil de nötr bir tadı var.
Çok güzel tadı var. Çok beğendim. Ben çok beğendim.
Tam alamadım tadını. Bir daha deneyeceğim.
Hmm, iyi kıtırtı çıktı bundan.
Ağzında kiremit kırıyor. Evet.
<laughs> Nasıl? Of.
Dur bir.
Ben bir tane daha yerim şundan.
Güzel.
Nasıl saldırıyor ya?
Yenir mi? Yenir.
Ya bir dursana abla.
Ben de yerim bu arada.
Hmm. yetmiş beş. Bunun fiyatı yetmiş beş ama. Şu an bu masadaki en pahalı şey falan. Ama güzel.
Oldu hoş. Biraz da acı.
Evet.
Bunun üstüne şimdi şunları içeceğiz ama ondan önce biberleri yiyelim ki.
Hayır.
Evet. Bardaklarınızı getirin bu arada. Damla.
Hepsini yesem sıkıntı olur mu?
Yok olmaz.
Çok koyma bana abi, olur mu?
Oraya gel.
Acı değil bu arada.
Şöyle köz biber turşusu ama ben biber turşusu hiç sevmem.
Allah'tan çok koymadım.
Ama çok tatlı.
Hmm, evet tatlıymış. Biraz acı.
Ne? Yemeyeceğim ya.
Arda yiyeceksin. Sen de nazlanma.
Ya yemeyeceğim. Kusacağım arkadaşlar bu videodan sonra.
Bu arada ben bu Avşar'ın karadutlu şeyini çok beğeniyorum.
Çok tatlı.
Niye beklemediniz, beraber içerdik?
Ha, ne bileyim. <laughs> En çoğunu da kendine koymuş, bize şu kadarcık koymuş ha.
Az koy dedim bana.
Ama acıymış ya şey.
Beğenmediniz mi?
Turşu acı.
Çok acı değil.
Nasıl beğenmediniz ya?
Yani bana çok bana, bana çok acı geldi.
Hepsine. Bunu da at. Bunu da at. Helal olsun ya. Vallahi billahi.
Vay, hepsini damaş yedi. <laughs> Durunuz. Şimdi ne deneyecektik? Ay, Vasa'yı deneyelim ardından. Yok, Vasa'dan önce bunu deneyelim. Bu çok kötü.
Yani öyle şeylerin zaten tadının güzel olmasını beklemiyoruz yani.
Hey ya.
Ver tadayım.
İlk sen mi tatacaksın?
Hı hı.
İlk önce ben tadayım.
İlk ben tadacağım.
Tamam hadi. İlk Damla tatsın.
O kadar acı biberi yedim.
<laughs> Evet.
Allah Allah. Keşke ilk siz tatsaymışsınız.
Dedim. Öğütücüyüm yani.
Frigomuzu unuttuk bu arada. Onu da getireceğiz şimdi. Hı.
Çok kötü.
Kötü. Ben sanki yıllar önce bundan almıştım ama ı-ı, almam.
Güzel bu arada.
on üzerinden bir.
Güzel. Hı hı.
Bitir o zaman, at ağzına.
Bana da bırakır mısın? Güzelmiş bu arada. Cidden korktuğum kadar değil.
Sen peynirin hepsini yedin ama.
Al.
Tamam. Güzel. Ben peynire de dedim. Güzel yani.
Beğendim bu arada arkadaşlar. on üzerinden yedisi net var. yedisi net var.
Aha. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Ver açayım ya. Hiç açamıyor arkadaşlar.
Ben niye açamıyorum hiçbir şey? Evet, onu anlamadım yani.
Yok benim kanalım, yok şey.
Size hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde ikili. Bunları ikiye böleceğiz şimdi. Dur.
Eşit.
Alın. Al, al.
Yedin mi?
Dışını yedi. Ama içiyle yiyeceğiz, tamam mı? Bak. üç, iki, bir.
Ay.
Mm-mm.
Bu.
Tamam.
Kefir al.
Abla gazoz.
<laughs>
Ama güzel.
Hmm. Hmm.
Gazoz isteyen var mı?
Çok kötü. Ben size demiştim zaten. Bu arada iyiymiş.
Buna gazoz isteyen var mı?
İyi miymiş? Gel bu arada kenarda görünmüyor.
Korktum. Korktuğum kadar kötü bir şey yok bence.
Hmm, iğrenç.
Hı-hı.
İlk de kötü çıkıyor da sonradan güzel çıkıyordur belki.
İğrenç.
Sadece dışı güzel var. İçi çok kötü. Şimdi Alaska Frigo'nun mozaiklisini deneyeceğiz.
Diyorum.
Hmm.
Böyle bir açış yok.
Sen niye ilk deniyorsun onu anlamadım yani.
Oo.
Abi bitir abi.
Yarısını götürdü ya. Vallahi ya.
Vallahi yarısından az kaldı.
Yarısı gitti gerçekten.
Hı-hı.
İçi şu şekilde.
Hmm.
on puan.
Hadi ya.
Hayatımda ilk defa yedim.
Ben de ilk defa yiyeceğim.
Soğuk. Dondurma ya soğuk.
Şey mi? Soğuk karam.
Hı-hı.
Bence de. Siz nasıl ısırıyorsunuz anlamadım ama. Soğuk şeyi ben asla ısıramam. Ağzımda şu an eritiyorum.
A- aynen krem gibi. Soğuk böyle.
Evet.
Ama daha hafif.
Karam daha hafif.
Karam ağır.
Karam daha hafif.
Bitireceksin mi?
Hı-hı.
Mm-mm.
Bitireceğiz mi?
Ben bitireyim mi?
Tam yarımını sen yarımını ben.
Damla bırakma artık ya.
Allah Allah.
Bütün yarımları Mihrimah yiyor bu arada.
Şimdi ne deneyeceğiz biliyor musunuz?
Al, biliyorum.
Bu tür kuru incirli ve fındıklı.
Ver deneyeyim.
Zaten ben bunu ilk denemek istemiyorum.
Ver.
Aa, ama bir dakika, hepimiz aynı anda deneyebiliriz ki. Al.
İncir sevmem.
Güzel.
Isıramıyorsun.
Ben beğendim bu arada. Lokmalık hoş.
Ama güzelmiş.
Yenir.
Tarçın da var içinde bu arada. Çok güzel.
Sporcular için öneririm. Dinç tutar, enerji verir.
Salla ya.
Ciddiyim bu arada. İçindekileri öğrenmeniz lazım. Hele yulaf, karbonhidrat kaynağı. Bunu tüketmeniz lazım.
İsteyen var mı?
Ben.
Ben,
Pita Party diye bir şey bulduk.
Korkuyorum ben bundan.
Bunun herhalde şeyi vardı.
O güzel bu arada.
ben yedim bundan ben.
Bunun böyle uzun bir şey var ya. Bu yeni mi çıkmış ne anlamadım. Ay açtım.
Nereye açayım?
Dur dur açtım bunu.
İlk deneyebilirim.
Hepimiz aynı anda deneyebiliriz zaten bunu. Göründüğü gibi.
Ya yeşil çıksın bana.
Midemi çok karıştırmışım gibi hissediyorum.
Öyle yaptık zaten.
Mide yok yani şu.
Yedin mi?
Ama ağzıma o incir tadı kaldı. Hmm. Neydi bu ya? Tarçın tadı kaldı yani. Tarçınlıydı bence. Hmm. Dore var ya, Dore.
Hı hı.
Onun aynısı. Hiçbir fark yok. Bu yüzden sevdim.
Tuzlu bir şeye ihtiyacımız var.
Hani üstüne böyle şey atmışlar.
Şu yeşil paket var.
Bir dakika, önce içecek. Şimdi sıra bunda. Hindistan cevizi kahve.
Bardakları alayım.
Midem allak bullak.
Evet, umarım akşama
Kusmayız.
Yeter yeter, fazla koyma.
yeter.
Tamam Arda, tamam. Ay döküldü.
Abi lütfen fazla koyma.
Arda döküyor onları.
Bana da koy, bana da. Tamam.
Tam koyabilirsin azıcık daha.
Niye? Hani istemiyordun?
Tamam kokladım.
Kokusu kötü bu arada bence. Ben Hindistan cevizi kahve... ı-ı. Neyse.
Peçete alabilir miyim?
Hayır. Önce üç, iki, bir.
Beraber abla.
Ay bu ne?
Çok şekerli. Benlik değil.
Tatsız. Tadı yok.
Ben böyle kapkara kahve içen bir insanım.
Şeker, şeker değil mi?
Kapkara çay içen bir insanım. Bu yüzden ben beğenmedim.
Beğendim. on üzerinden altısı var.
Ne çok tatlı ne çok şey.
Benim canım kefir. Çilekli.
Ey.
Evet, tuzlu ihtiyacımız gerçekten var. Şöyle beş tohumlu mini grisini aldık.
Tohumları sayar mısın?
Keten, chia, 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 keten, çörek otu, susam, haşhaş.
Sen say abi. Biz yemedik bu arada, abimde kaldı.
Yani. Alamadım.
Ben bunları zaten seviyorum. Sadece bu, bunu denememiştim.
Güzel.
Sadece daha güzel.
Yenir mi yenir.
Bence sade gibi bu arada.
Hı hı.
Ucuz bu arada, on lira. Alınır yenir yani ama
Abi bir de öyle bakalım tadına.
hmm, buna batırıp da yiyin.
Ne abi? Ne olacak?
Ama ona batırmak istemiyorum.
Vallahi güzel oluyor. Güzel.
on üzerinden fiyat performans olarak yedi nokta dokuz.
On. Ha, fiyat performans olarak hı, aynen. Katılıyorum. Tamam. Hadi şimdi ne kaldı? Son bir şeyimiz kaldı. Şunları kenara çekin lan.
Bunu ödül olarak kabul edelim kendimize cidden.
Evet, bunu ödül olarak bıraktık. Çünkü bunun tadı gerçekten çok güzel. Ama her yere dökülüyor.
Denenebilir bir şey var mı?
Hı. Sonrasında bunların hepsini yiyeceğiz bu arada.
Çünkü milföy o yüzden dökülüyor.
Buradan hastaneye gidiyoruz.
Evet. Mide fesatı
Evet, hastane hemen şurada.
Ya abartın, abartın ya abartın.
Şuraya koyar mısın?
Hmm. Ama nasıl yiyeceğiz bunu?
Bence çok tatlı.
Ben yemek istemiyorum ya. Üzerinde ne var?
Hmm.
Ben yemeyeceğim.
Ay. <clears throat>
Tadından değil ama yani tatlı olmasından çok korkuyorum.
Tatlı. Ama çok değil. Hafif.
Arda yuh ya. Ama çok güzel bunun tadı ya. Efso.
Zaten bir tutam bir şey kaldı ama.
Hmm.
Arda hepsinin yarısını yiyor zaten. Ne anladık arkadaş.
Hmm.
At onu da benim ağzına.
Baklava gibi. Hani ne diyor, ne diyorlar ona?
Baklava.
Yeşil şey var ya.
Antep fıstığı.
Sarma.
Şundan deneyecek miyiz?
Mm-mm.
<laughs> Ben denerim.
Mm-mm. Şimdi kalanlardan ben en çok neyi beğendim söyleyeyim. Sarmayı beğendim. Cipsi beğendim. Kefir zaten. Artı olarak humusu çok beğendim. Ama bir numaraya humusu koyuyorum arkadaş. Humusun şeyini de bitiriyor musunuz siz kenarda, gördüm bak. Güzel ama. Siz neyi beğendiniz en çok söyleyin bakayım.
Şunu.
Ama midem bulandı fenasal ya.
Ondan alabilirim ama.
Siz neyi beğendiniz söyleyin.
Abi ilk sen söyle.
En çok mu?
Hmm.
İçecek olarak kefiri beğendim. Ardından Nescafe'yi beğendim. Ardından Avşar, ardından gazozu beğendim.
Ne? Aşırı bence birinciye koyman lazım.
Hayır.
Kefir bir.
Yiyeceklerden Frigo'yu çok beğendim. Sonra bunu beğendim. Ardından şu bonibonlu şeyi beğendim.
Papita. Ha, onu ben de beğendim.
Diğerlerini sıralamaya gerek yok. Kötüydü.
Ben içecekte bunu Hindistan cevizi. Ee, yiyecek olarak da bu peynirli sandviç.
En nefret ettiğim.
Ben de.
Hadi ya. Nohutu beğenmeyen yok mu?
Ben beğendim dedim ya.
Yani. Ay.
Ha, onu da beğendim bu arada.
Ama favorim bu. Tamam, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz ve bize yerken eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bye bye.